Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an kameramın şarjı bitti. O yüzden normal kameramdan çekiyorum. Şöyle biz nereye geldik? Civanlar Plaza'ya geldik.
İkinci katta.
İsmini bilmiyorum. Bu videoda ne olacak? Başlıktan da anladığınız üzere ayağıma özel <laughs> konuşamadım. Ayağıma özel tabanlık yaptıracağım arkadaşlar. Onu da vloglamak istedim size. Bilgi sahibi olmak isteyenler için. Bu şekilde şimdi gidiyoruz bakalım. Göreceğiz nasıl olacak. Artık yukarı çıktığımda görüşürüz. Şimdi şöyle.
5. kat değil mi?
Tamam. Canikom.
Hı.
Şimdi şöyle, bu arada kombinim aynı çünkü o videonun devamındayım aslında ama o video çok uzun olduğu için ayrı bir vlogda da çekmek istedim. Sezer Hoca'ya geldik Mezitli'de. Civanlar Plaza'da. Umarım bakalım deneyimleyip göreceğiz.
Her yere atlıyor be. Her yere atlıyor.
<laughs> Nasıl titriyor? Böyle. Aşk olsun aşko.
Tamam git hayatım, ben beklerim.
Buradan çıkışta yemek yer miyiz? Berk Sadi'yi alınca.
Belki sadece alıp yeriz.
Seviyorum kendimi.
Bir tek kendine mi?
Yok.
17 numara.
Seni daha çok. Nasıl bir yer lan burası? <laughs> Neyse böyle gideceğiz galiba. <laughs> Güzel yapmışlar ama. Labirent gibi. Otele de benziyor biraz. <laughs> Aşkın kameramanlığımı sen yaparsın değil mi? Zil falan yok mu burada? Hiçbir şey yok.
Ver çantanı. Şimdi ayak analizi yapılacak. Makineyi çekmiyorum. O yüzden sadece şöyle uzaktan hoca eşliğinde gösterebilirim. Ofiste böyle. Mezitli Civanlar Plaza'da. Ben ofisi tanıtıyorum şu an. Burası da Sezer Hoca'nın ofisi. Kazandığı belgeler. Konuşma şekli olsun. İlgi ve alakası gayet iyi. Burada pilates yapıyorlar.
Aşkım aslında burayı çekmen lazım. Senin biraz ofis gel buraya.
Geldim. Şey ama cihaz çıkmasın dedi ya.
Burayı gösterebilirsin.
Şu aşağıya alabilirsin. Bu pozisyondayken ayağa kalkıyoruz. Şimdi ayak sabit, parmak uçlarını yukarıya kaldırıyoruz. Aynen bu.
Tamamdır. Şimdi ekrana dönebiliriz. Okey. Şimdi temeldeki problemimiz şu. Her iki ayağımızda da yüksek ayak kemeri var.
Hı hı.
Yani ayağın orta arkına vermemiz gereken yükü ayağın dış tarafına doğru veriyoruz.
Hı hı.
Dış tarafı bu verdiğimiz yük de otomatikman aşil tendon çizgisini çektiğimizde bileği içeriye düşürüyor.
Hmm.
Sağda da solda da. Hatta bilekte bir miktar var.
İçe basıklığın var mı yani?
Tabanda yok ama. Tabanda aksine yüksek ayak kemeri var. Yüksek ayak kemeri de otomatikman bizim yükü ayağın dış tarafına vermemize sebep oluyor. Hatta büyük büyük nasır tedavisi şu kısımlarda mı oluyor?
Aynen. Orası ve orta. Sol ayağımda orta, diğerinde yanlar.
Aynen. Çünkü yürüyüşün son fazında da maksimum yükseltiyoruz sağ tarafı.
Hı hı.
Bu da otomatikman bizim yük alanımızı dağıtmış oluyor. Çünkü dış yük alanımızda vermemiz gereken yükü ön tarafa ve arka tarafa doğru vermemize sebep oluyor.
Hı hı.
Bu da ne oluyor? Vücut ağırlığımızı öne ve arkaya doğru dağıttığımız için otomatikman nasırların oluşmasına sebep olabiliyor.
Burada içeriz.
Bazen dönemsel ayak ağrıları, çok fazla yürüdüğümüzde, koştuğumuzda ayağın özellikle ön ve topuk kısmında ayak ağrıları bile yaşayabiliyoruz. Bu tarz bir basış şekli genelde bize bunun gibi problemleri doğurur.
Hı. Aynen şu an yamukluğu bile belli oluyor.
Aynen. Paranteze giden bir basış oluyor çünkü dışarıya doğru yük veriyoruz. Yapılması gereken burada evet tabanlık, sonrasında da tabanlığa gerçi o desteği kontrolde de verebiliriz. Medial ark destekli tabanlık yapacağız. Dışarıdaki yükü bir miktar içeriye doğru aktarmamız gerekecek.
Hı hı.
Öyle bir basış şeklimiz var.
Tamam hocam, siz nasıl dersiniz?
Tamam.
Sonuçta bu işin piri sizsiniz.
Yine.
Hocam siz kullanıyor musunuz peki?
Aha, aynen.
Kendinizi.
Evet, 2-3 tane var. Ha, tamam. Ayak.
Ayakta sıkıntı olmasa bile kullanmak konfor amaçlı.
Konfor amacıyla kullanan bile çok fazla. Bir de zaten herkesi geçtim. Günümüzde insanların büyük bir çoğunluğunda aslında ayak problemi var. Ve farkında değil. Herhangi bir analiz yaptırmadığı için farkında değil.
Hmm.
Beli ağrıyor, farkında değil.
Ben mesela dışa ne bileyim.
Sebebi basış şeklinden, öne yük vermekten dolayı.
Bu peki yapılan tabanlık bel ağrısını falan alabiliyor mu gün içerisinde?
Tabii. Basış şekli öne doğru veren bir kişi ise, diz önü ağrısı varsa, bel ağrısı varsa, çünkü öne doğru yük veren birinin ağırlık merkezi öne doğru kaydığı için otomatikman arkadaki kasık kasları.
Mesela ben de genellikle hep böyle duruyorum. Sol dizim sürekli ağrıyor. Sol ayağım baskı olduğu için. O da belli bir süre sonra belime vuruyor.
Aynen. Çünkü böyle durduğumuz için otomatikman pelvisi yükseltiyoruz bir hareket.
Mesela dururken bile hala öyleyim yani.
Ben sana söylüyorum.
Pelvisi yükseltince de daralma yapar.
Ona göre ayak şeyi tabanlı yapılıyor tabii.
Tabii, aynen.
Hayır ben söyledim onu. Dedim ki sana da yaptıralım.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bu yapılan tabanlık mesela atıyorum 42,5 ya da 43. Giydiği ayakkabıların hepsini içine koyabiliyoruz ya.
Evet.
Peki ayakkabı tabanlığa göre küçük gelirse ya da büyük gelirse ona göre mi ayakkabı alınması lazım?
Hı. Nasıl? Yok, büyük gelmez ki.
Büyük gelmez mi?
Yok, yani kesinlikle birebir ayağına göre şu an burada yapılacağı için.
Küçük. Çünkü bazı ayakkabılar 43, bazı ayakkabılar 42, bazıları 41.
Hiç önemli değil. O ayakkabının modeline göre. Biz şu an ayağına göre yapacağız diye.
Okey.
Eşek ayağı gibi yani.
<laughs>
42 numara kadın ayağı mı olurmuş ya?
Bana zaten Sultan 42 dedi.
<laughs> Tromuz.
Dedim ki erkek mi kadın mı dedim. Kadın dedi. Dedim basketbolcudur.
Ay,
Evet.
Başka ihtimal yok dedim. Şimdi bir oturalım dedim.
ben de mi yaptırsam ya?
Ben sana söyledim. Hayır, Mete diyor ki gerek yok.
Bunu yapacağız. Birazcık önden keseceğiz. Mesela bu tabanlık kaç numara? 44 numara.
Abo.
Hmm.
42 küçük olur bu ayağa.
Evet. Çünkü o yüzden söyledim.
42,5 43'lere gidiyorsa aynen.
Hatta Şef Sultan'ın da söyledi de dedim 42-43 değişiyor çünkü.
Aynen.
Şimdi ona göre form verecek makine, doğru mu anladım?
Makina şu an bu sert ya, şekil verilebilir hale getirecek bunu.
Hı hı.
Sonra tabanını koyup biz üzerine basacağız.
Ha, bugün hallolacak yani.
Hemen aynen anında.
Okey.
Biraz biraz daha az sonra ötecek, üzerine çıkacağız.
Basayım mı?
Hocam siz kayropraktik yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Cidden mi?
Yani.
Ciddi olamazsınız.
Aha, biz kayropraktik arıyorduk be de.
<laughs>
Benim şimdi sağ omuzumda lif yırtılması, ondan sonra sıvı birikintisi mi ne diyorlar?
Aha. Aha.
O vardı.
Aha.
Ben fizyoterapiye gittim.
Aha.
Fizyomede.
Aha.
Yok, Özgür Yaşam'a gittim. Bir ay sıcak ve soğuk yaptılar.
Aha.
Ama hala mesela hakemlikte sürekli elimizi kaldırıyoruz ya sağ elimizi kullandığımız için. Ağrı oluyor. Ben ne kadar sol tarafı yapmak istesem bile artık yaş gereği hep sağıma yatıyorum ve sabah kalktığımda ağrıyor.
Aha.
Onu kayropratikle çözebilir miyiz?
Evet. O kayropraktiğin alanı değil. Daha doğrusu ona yine manuel terapi uygulanır ama eklem mobilizasyonu uygulanır.
Hmm,
Aksine o eklemin mobilitesinin arttırılması gerekir. Yani hareket alanının arttırılması gerekir.
anladım.
Kayropraktik öyle bir şey yapmaz.
Peki kayropraktiği öneriyor musunuz?
Kayropraktiği her hastaya uygulanmaz kesinlikle.
Herkes yaptırıyor ya. Hı hı.
Çok risklidir. Ve aslında bilimsel çalışmalar da şunu çok net gösteriyor ki şimdi kayroprakti manuel terapinin bir dalı. Manuel terapinin mobilizasyon yöntemi var, manipülasyon yöntemi var. Kayroprakti dediğimiz manipülasyon yöntemine geliyor. Çalışmalara göre manipülasyon yönteminin etkisi mobilizasyon yönteminin etkisine göre 5'te 1 oranında daha az etkili.
Okey.
Mobilizasyonun etkisi daha yüksek aslında. Ayrıca herkese uygulanması çok sakıncalı. Ciddi felçlik riskleri vardır.
Aynen geçen bir video izledik.
Aynı bir video.
Berberde adam.
O video bir çalışmaydı. Sonra videonun devamını paylaştılar.
O berberi diyorsunuz değil mi?
Evet. Sonra videonun devamını...
Yemin ederim kalbim durdu o videoda. Adam dedim gitti.
O video gerçek değil aslında.
Ben de araştırıyorum sürekli Instagram'dan falan yazıyordum. Onun üstüne o videoyu izleyince dedim Emre sen kal.
Aynen. O video gerçek değil. Bir çalışma için yapıldı. Hatta sonradan videonun devamını paylaştılar. Olduğu yerden kalkıyor adam mesela.
He.
Ama felç kalan hastalar kanıtları da var.
Bunu neye göre karar veriyoruz peki? Uygun olup olmadığını.
Birincisi örnek veriyorum. Olması lazım. Eklem arasında daralmanın çok yüksek seviyede olmaması lazım. Çok çok onun bir de yapılan fiziki testleri var. Testlerin karşılığına göre uygulanması gerekir. Ama maalesef birçok kişi önüne gelen herkese uyguluyor.
Aynen.
Bekledik. Tam basma.
Basayım mı?
Şimdi böyle hiç bozmadan bekliyoruz.
Alttan da bir sıcaklık geliyor ya. İyi oldu. Ben çorap giyemiyorum ya.
Tam onu soracaktım. Niye?
Yok, giyemiyorum.
Ya o bir alışkanlıktır muhtemelen tabii de.
Yani evet.
Neden acaba alışkanlık?
Ya
Eskiden beri çocukluktan falan gelen mi?
evet. Yani ilkokulda bile annem eteğini ben kilotlu çorabı yırtmıştım bir gün. Onun dokusu kışlık çorap, peluş çorap giyebiliyorum sadece. Yani böyle kumaş olmayacak böyle şey. Ne denir ona?
Aynen ben gelirim.
İsterseniz getireyim.
Tam onu
Kaldıralım.
Kaldın mı?
diyecektim de alırım. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Öne ekstra bir destek attım. Öne çok yük verdiğimiz için.
İçindeki tabanını çıkartmasına gerek yok o zaman.
Aynen inceyse.
Bu kadar inceyse çıkartmak zorunda değiliz ama kalınlarda çıkartmamızda fayda var, yoksa <coughs> yükselir. Mesela gerçekten yaptığım tabanlık 44, hiç kesmedim bile. Çekecek yok.
Oo, bayağı fark etti. Ben çekecektim onu. Ortası dolu.
Dolar, hemen dolar.
Aşkım yaptıracaksam.
Otomatikman da öne verdiğimiz yük ortadan kalkar.
Ben zaten ayağım destekliyor ki her ayakkabıyı.
Şimdi kalkıp yürüyelim.
Şu an var ya ben desteksiz giyiyormuşum yani.
Aynen.
Ortası full dolu. Şu an ayağımı komple kaldırdı.
Aynen.
Boyun mu uzadı senin?
Bir miktar uzama hissedilir. Gerçekten hissedilir.
Yok.
<laughs>
Yok.
Zaten 1.87 kız oyunda.
X.
Yok, gayet iyi hocam. Elinize emeğinize sağlık, aynen.
Rahatsız değil mi? Rica ederim. Ne demek? Geçmiş olsun.
Rahat.
Biz 6 ayda bir sizi kontrole çağıracağız.
Ortası komple kaplaması iyi. Tamam.
6 ay sonra yeniden kontrole çağıracağız.
6 ayda.
Geleceksiniz, bir daha ayak analizi yapacağız. Az önceki analiz benim bilgisayarıma mail olarak geldi. Biz onu arşivleyeceğiz. 6 ay sonra geldiğinizde bugünküyle kıyaslayıp ilerlemeyi sürekli takip edeceğiz.
Aynen. Tamam. Okey.
İyileşmeyi takip etmiş olacağız.
Tamam, teşekkür ederim.
Elinize sağlık hocam.
Aynen.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk.
Biz de.
Sen burada kapanış yap istersen.
Aynen, o yüzden <laughs> diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Sezer Hoca'ya da teşekkür ederiz.
Aynen Sezer Hocam.
Teşekkür ederiz.
Mersin Mezitli Civanlar Plaza'da 5.
Teşekkür ederim. Aynen.
kat 17 No.
Aynen. Aynen.
Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
O zaman görüşürüz bir sonraki videolarda.
İNSTAGRAM hesabımız ne hocam?
TZT Sezer Baba.
Görüşürüz.
Öptüm, görüşürüz. Bay bay.